Aslında şuradan bir dönüşümüz var. Onun imalatını da bitirdik zaten başkanım. Şuradan dönüp tekrardan Kuruçeşme merkeze. Bu gündüzü de verin bize diyorlar. Ya biz de o şekilde söyledik. Hani geceleri çalışın diye.
Kuruçeşme'ye tramvayın gelmesi Kuruçeşmelilerin uzunca bir süredir talep ettiği e, bir hizmetti. E, tabii hemen arkamızdaki noktada D yüz geçişi var. Gerçekten zor bir imalat. E, bir yandan e, buradaki trafiğin yoğunluğu, diğer taraftan e, bu imalatların zorluğu hepsi bir araya geldi. En zorlandığımız e, çalışma alanlarından biri şüphesiz. sekiz yüz metrelik ilave bir e, kısım burası. Daha önce biliyorsunuz e, bir nokta iki kilometrelik bir kısmı tamamlamıştık. E, plaj yoluna kadar gelmişti tramvay hattımız. Bu kısmı da tamamladığımızda Kuruçeşme'ye ulaşmış olacağız. Kuruçeşme açısından çok önemli bir hizmet olacak. Tahmin ediyorum Mart'ın başı gibi e, tramvay hattımız inşallah devreye alınacak.